bin dokuz yüz yirmi ikide Yunan ordusunun Anadolu'dan mağlup ayrılmasının ardından artık Anadolu'da can ve mal güvenliğini kaybettiğini düşünen binlerce Anadolu Rum'un Yunanistan'a göç etmesiyle göçmenleri boş arazi ve evlere yerleştirme sorununun baş gösterdiği Yunanistan'da Anadolu'dan gelen göçmenler Müslümanları evlerinden çıkarmaya ve onların evlerine yerleşmeye başlamıştı. Rum göçmenlerin barınması için gerekli arazi ve evlerin bir kısmı Müslümanların Türkiye'ye gitmesiyle sağlanacaktı. Hem Yunanistan'daki hem de Türkiye'deki azınlıkların sorunlarının daha da artması üzerine Lozan şehrinde barış antlaşmasının hazırlığı için görüşmelere başladığı, görüşmelerin başladığı dönemde otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türkiye ile Yunanistan arasında mübadeleyi öngören sözleşme imzalandı.
Ana! Önce evimi kaybettim. Her şeyimi. Sonra anamı. Yolda gelirken beş çocuğumu. Şimdi de son kalan bebeğimi. Hangi toprak kabul eder artık bunu? Kim kabul eder? Ben kabul etmiyorum. Siz de etmeyin.